Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok güzel bir videoya karşınızdayım. Bugün arkadaşlar konsol burada kalmış. PES 2020 videosuyla karşınızdayım yine. Bugün daha çok böyle oynamaktan yanı sıra size birkaç bilgi vermek istiyorum. Çünkü yorumlarda çok soru soran var. Dediğim gibi buna da güzel bir like atmayı unutmayın. Böyle bilgilendirme videosu gibi bir şey olacak. Ama video çok kısa olsa bir maçta yaparız. En çok şunu soran var. Benim de çok 99'luk oyuncum var ama işte takım gücüm senden düşük, nasıl öyle oluyor falan diye. Arkadaşlar hani ben mesela diyorsunuz ki sende Ronaldo var zaten niye istiyorsun? Ama benimki 99. Bu haftaya gelen 102 idi. Şimdi 102'lik inanılmaz bir takım gücüne katkı yapıyor. Şimdi mesela benim takım gücüm bu değil. Ben sevdiğim oyuncuları yedeklere koyduğum için düşüyor. Onlar 90 falan oluyor. Mesela en güçleri koysam, Felix'i falan koysam 4500 oluyor benim takım gücüm. Ben bunu nasıl yaptım? Mesela hani diyorsunuz ya Ronaldo versen de ama istiyorsun diye. O yüzden istiyorum. Hani takım gücümün daha artması, oyuncuların daha iyi oynaması demek. Bu yüzden mesela 102 Messi gelse yine isterim. Çünkü benimdeki 99. Bu yüzden yani istiyorum. Mesela diyordunuz ki Neymar'ım var, Sterling'i ne yapacaksın? Ama Sterling 100 oluyor, Neymar 98 oluyor şimdi. Takım gücünü çok uçuracak bir şey. Yani ben o aradığım yüzlükleri, 102'leri bulsaydım şu an takım gücüm 4600 falan olabilirdi. Bir de bu PlayStation'da biliyorsunuz mobilde yapmak kolay ama PlayStation'da yapmak zor takım gücünü. Öncelikle bunu yanıtlamak istedim çünkü çok soran vardı. Benim de çok işte 98'lik oyuncum var ama takım gücüm düşük diye. Bu yüzden yani atıyorum sizde 98 Ronaldo mu var? Yüzlük gelince bırakmayın. Onu da açın, yüzlük de çıksın. Çünkü takım gücünün artması demek sizin oyuncularınızın daha böyle şevkle daha güçlü oynaması demek. İlk önce bunu yanıtlayayım dedim. Çok soran vardı. Sonrasında maliyeti çok uçan arkadaşlarımız için şuradan top açtığınızda, top açmıyorsanız bunu biriktirmeniz zor ama top açtığınızda burada yönetim becerileri desteği diyor. Onu bastığınızda mesela benim şu an ihtiyacım yok ama bir tane sizin için örnek vereyim. Her bastığınızda 10 tane şey yapıyor. Bakın mesela benim 1150 oldu şu an. Böyle maliyetinizi ayarlayabilirsiniz yani. Bunu da belirtmek istedim. Arkadaşlar geldim. Dediğim gibi yani oradaki yönetim becerileri desteğini basarak maliyetinizi arttırabilirsiniz. Fakat top açmıyorsanız, yani sadece ücretsiz geldiğinde top açıyorsanız onlar birikmez ama öyle ayrıyetten de benim gibi toplar açıyorsanız sizin de birikmiştir. Oradan maliyetinizi arttırabilirsiniz. Tekrardan göstereyim. Şuradaki yönetim becerileri desteğinden. Ben bayağı bastım, bakın rahatım. Kadroma yüzlük oyuncu gelse bile maksimum 950 olur. Benim 1150'lik yerim var. Dediğim gibi çok top açınca da bunları bulabilirsiniz. Onun dışında soruyorsunuz işte ya 90'lık forvet çıkıyor sen niye basıyorsun diye. Arkadaşlar diyorum ya hani takım gücünü arttırmak için işte her level önemli diye. Mesela şimdi sallıyorum benimki 99'da kalıyor da atıyorum yani. Bu Ronaldo 101 oluyor diyelim.
Şimdi öyle 70'lik oyuncularla bunu 101 yapamam. Mecbur bir tane 90'lık oyuncudan vazgeçmem gerekiyor. O yüzden yani basıyorum ben siyah topları. Çünkü diyorsunuz ya 90'lık forvet basılır mı falan diye. Hem de benim çok oyuncum var çünkü. Bakın şimdi forvetlere baksak Harry Kane, Ronaldo, Messi de forvette oynuyor. Maradona. Yani anladınız mı? Mertens'tir, şeydir, Dybala'dır. O yüzden birkaç tanesinden vazgeçmem gerekiyor. Hem oyuncularımın levellerini arttırmak için hem de oyuncu yuvamı açmam için. Bunu da yanıtlamak istedim. Çünkü diyordunuz ya siyah top basılır mı diye falan. O yüzden bunu da yanıtlamak istedim yani. Oyuncularımın da hepsinin sözleşmesini yeniledim. GP'm kalmadı yani. Bir de antrenman basmak istiyorum. Bakalım oyuncumuz var mı şöyle bize ihtiyaç olmayan yine 89'luk 90'lık falan. Bir bakacağım. Çünkü antrenman da basmak istiyorum oyuncularıma. Bize lazım olmayan oyunculardan var mı? Şöyle bir 92'lik falan 91'lik. Bakıyorum ama yok sanırım. Devriyi kalsın. O 96'ya kadar basılıyor. Bir ara basarım ona. Robertson kalsın. Aslında Pogba'yı çıkardık ama 91'liğin de bende ayrı bir yeri var. Baştan beri ilk çıkardığım siyah toptu bu. O yüzden bunu basmak istemiyorum. Pogba 95 var bizde ama olsun. İstemiyorum basmak. Ya Jorginho'yu bassam mı diye düşünüyorum arkadaşlar. Ya da Ramos'u basayım be. Ramos. Aynen arkadaşlar aynen. Çünkü bende mor Ramos var. Bir de yedek stoper olarak kullanacaksam devriyi kullanırım. 96'ya kadar basıyor. Bu Ramos 92'de falan kalıyor yani. Bu yüzden Ramos'u bastım. Ramos kime daha çok verir? Pogba'ya kaç verir? Şöyle bir bakalım ona göre. Bu arada antrenöre basarken de onu nasıl görüyorsunuz diyorsanız. Bakalım, bakın burada kaç puan vereceği yazıyor. Mesela Pogba'ya 1224 veriyormuş. Şimdi kime daha çok veriyorsa ona basalım ki işe yarasın. Başka kim var defansif açıdan oyuncumuz? Jordi Alba'yı maxladık zaten. Şuradan Kimmich'e bakarsak Kimmich'e kaç veriyor? Ona da 1224 veriyor. Yani defansif oyuncuların hepsine aynı veriyor. Ama 1224 Pogba'yı arttırmayacağı için Pogba'ya basmak pek istemiyorum açıkçası. Arttıracak isimlere basmak istiyorum. Mesela Bruno Fernandes'e kaç veriyormuş? Ona da 1224 güzel. Bruno Fernandes'e basabiliriz. 92'de kalmış. Basalım bakalım 93 olacak mı? Hadi bakalım. Olmadı. 92'de kaldı ama olsun. 7 seviye oldu bile. Olmasına da az kaldı zaten. Yakında 93 olur. Birkaç oyuncuma da antrenöre basarken işte diyordu siyah top basılır mı ya falan diye arkadaşlar. Bu yüzden basıyorum yani. Hem oyuncu yuvanızı açmanız lazım. Maliyetiniz çok olur. Hem de dediğim gibi oyuncuların seviyesini arttırmam lazım. 90 üstü 95 falan yapmam lazım. Bir de bu haftaki efsanelere bakalım. Size açmaya değer mi falan diye yorumlayayım. Oliver Kahn bende var. Ama yoklar için açmanızı çok tavsiye ederim. Çünkü çok iyi bir kaleci. Cidden çok memnunum yani.
Beckenbauer yok. Çıkmasını çok isterim ama ne yazık ki çıkmadı. Geçen hafta efsanelerden bayağı bir denemiştim video dışı ama çıkaramadım. Iniesta'yı isterim. Vieira'yı çok isterim. Yani Del Piero'yu isterim. Gerisini de istemem zaten. 85'lik onlar. Yani bu hafta efsanede açmayı değer mi? Değer aslında. Iniesta ve Beckenbauer. Şu üçlü için açardım ben. Beckenbauer, Iniesta ve Vieira için açardım. Bir de belki Del Piero da çıkarsa sevinirdim yani. Ama özellikle Vieira, yani Vieira nereden çıktı? Vieira. Bu arada video çok kısa olmadı. O yüzden bu sadece böyle bilgilendirme olsun arkadaşlar. Bir de maç yaparsak çok çok uzun olur video. Sonra sıkılabilirsiniz siz. Bu arada tatile gidiyorum bugün. O yüzden şey olabilir. Çok video atamayabilirim diye videoları biriktiriyorum. Böyle çok atıyorum. Neyse. Biz konumuza devam edelim. Dediğim gibi yani bu haftaki efsanelerden açabiliyorsanız, yani MyClub paranız varsa Beckenbauer, Vieira ve Iniesta için açmanızı dilerim. Hani orta sahanın iyi diyorsanız da mutlaka Vieira için açın. Çünkü online maçlarda falan karşıma geldiğinde illallah <laughs> dedirtiyor yani cidden. Çok iyi bir oyuncu. Bir omuzu koyuyor, her oyuncudan alıyor topu böyle. Çok fiziği çok iyi. Zaten özelliklerine de bakabiliyorsak göstereyim size şurada. Yani Vieira için açılır bence. Bir Vieira, bir Beckenbauer için açılır. Ben Vieira için ben şimdi bu efsaneden açmayacağım çünkü pazartesi Mbappe gelecek ama arkadaşlar pazartesi açamayacağım ben çünkü çarşambaya da perşembe döneceğim tatilden. İnşallah çarşambaya kadar bitmez kampanya diye de düşünüyorum. Biterse çok üzülürüm. Mbappe'yi kaçırmış olurum ama bitmezse size için perşembe falan Mbappe için top açılımı gelecek. Ama dediğim gibi pazartesi atamayacağım yani. Çünkü tatilde olacağım. Bakıyoruz, bakın agresiflik 90. Yani bu agresiflik ne demek? Bam güm dalma. Bir arada da o var zaten. Ay, şu acıdı. Dediğim gibi online maçlarda falan karşıma geldiğinde bıkıyorum yani. Cidden artık diyorum yeter diyorum. Kafa 92, dayanıklılık ve fiziksel temas. Fiziksel temas. Benim dediğim buydu. Abi omuzu koyuyor, tamam mı? Benim oyuncum Pogba. Hani öyle fiziksiz bir oyuncu da değil. Omuzu koyuyor. Pogba yerde bir saat kalkamıyor abi. İnanılmaz güçlü bir oyuncu ve 95'e kadar falan, 96'ya kadar falan basılıyor. Yani buradan açacaksanız Vieira için açılır diye düşünüyorum. Aynı şekilde Beckenbauer de çok iyi bir stoper. Şöyle bakın. Şut gücü bayağı yüksek, 86. Sıçrama, fiziksel temas 10 da iyi. Yüksekten pası iyi, 92. Top kontrol çok iyi. Yani ayağı iyi bir stoper diyebiliriz Beckenbauer için de ama yani benim atıyorum işte 300-500 MyClub param var, efsanelere değer mi diyorsanız değer. Ama kadronuz da benim gibi çok iyiyse bence pazartesiye bırakın 101 Mbappe için. Çünkü pazartesi bilgilendireyim burada. 101 Mbappe geliyor. 95 Çağlar Söyüncü geliyor, Türkiye'yi gururlandıran. Ama ben dediğim gibi pazartesi çekemeyeceğim onun videosunu tatilde olacağım için. Çarşamba ya da perşembe çekebilirim ama pazartesi çekemem. İmkansız çünkü tatile götüremem bunu. İnternet yok orada. PlayStation'ı.
Dediğim gibi yani ama kadronuz benim gibi böyle 4500 takım güçlü böyle mis gibi bir kadroysa yani açmayın. Çünkü pazartesiyi bekleyin. Pazartesi inanılmaz isimler geliyor. 99 Heung-min Son geliyor. Ondan sonra işte 101 Mbappe, 99 Aouar falan çok güzel isimler geliyor. Ve 99 pazartesi gelecek toplar Fransa taraftarın seçimi ve İngiltere taraftarın seçimi 101 Mbappe. Artık bana çıksın be ne olur gerçekten. Çok istiyorum arkadaşlar 101 Mbappe'nin çıkmasını. Bu kadar da Mbappe için 4 yere top açılımı açtık ama çıkmadı yani. Bu sefer çıkması istiyorum ama pazartesi açamayacağım dediğim gibi. Perşembeye kampanya kalırsa perşembe açmayı düşünüyorum. İnşallah kalır arkadaşlar. Çünkü perşembe döneceğim tatilden büyük ihtimal. Neyse yavaş yavaş bitiyorum o zaman. Dediğim gibi sizin yorumlarınızda gördüğüm sorularımı falan yanıtladım. Yedek olarak da kimi kullanırsam iyi olur diyorsanız ki, haftanın takımı Kane'iniz varsa kullanın. Onun dışında Bruno Fernandes'iniz varsa kullanın. Çok iyi oyuncular. Zaten kadronuz kötüyse de Bruno Fernandes falan 11'de de arayabilirsiniz. Çok iyi oyuncular. Neyse bitiyorum arkadaşlar. Güzel bilgilendirme videosu oldu. Like atmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Takipte kalın ve bay bay. Takipte kalın. Size seviyorum.